Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmekle tavada 10 dakikada çok lezzetli bir börek tarifim var. Bayat ekmekle yaptığınıza siz bile inanamayacaksınız. Şimdi dilerseniz sizleri fazla bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle böreğimin sosunu hazırlayarak başlıyorum. 2 tane yumurtamı kabıma alıyorum. Üzerinden 2 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Üzerine yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edelim. Şimdi yumurtamızla yoğurtumuzu bir güzel çırpalım. Böreğimin iç malzemesi için 3 tane haşlanmış yumurta, 100 gram kaşar, 100 gram da sucuk kullanacağım arkadaşlar. Şimdi sucuklarımızı şöyle 4'e bölüyorum. Şimdi de haşlanmış yumurtalarımızı doğruyorum. Kanalımda bayat ekmekle çok değişik tariflerim var arkadaşlar. Onlara da girip kanalımdan bakabilirsiniz. Yemeği var, kahvaltılığı var, böreği var. Değişik değişik tariflerim var arkadaşlar. Ve tavada pratik çok güzel kahvaltılık tariflerim de var. Onlara da dilerseniz bakabilirsiniz kanalımdan. Şimdi doğramış olduğum yumurtalarımı da sucuklarımın yanına alıyorum. Şimdi de kaşarımı rendeliyorum. Rendemin büyük gözünde rendeliyorum. İç malzemesini doğradıktan sonra şimdi ekmeklerimizi ortadan ikiye bölüyorum. İsterseniz bu şekilde de dizebilirsiniz. Ben tavaya rahat dizebilmek için ortadan ekmekleri ikiye bölüyorum. Dediğim gibi bölmeden de dizebilirsiniz tavaya. Malzemeleri doğradıktan sonra şimdi tavamıza bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı alalım. Bolca tavamıza sürelim. Her tarafına şu kenarlarından ağrı bol bol sürelim. Şimdi ekmeklerimizden birer tane parça alalım. Şu şekilde sosa bandıralım. Sosu şöyle kaşıkla Fazla olmasın. Tavamıza dizelim. Tavamızda hiç açık kalmayacak şekilde tavamıza dizelim. Ekmeklerimi hepsini tavaya dizdim arkadaşlar. Hiç açıklık bırakmayacak şekilde böyle küçük küçük parçaları da buralara böyle sıkıştırdım, soslayıp. Şimdi üzerinden yumurtalarını şöyle elimizle eşit bir şekilde serpiştirelim. Yumurtalarını koyduktan sonra üzerine birazcık karabiber serpiştiriyorum. Birazcık pul biber. Baharatsız da yapabilirsiniz arkadaşlar ama baharatlı çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin baharatlısını. Bir çay kaşığı nane. Şimdi de üzerinden sucuklarını ilave edelim. Şimdi de kaşarını ilave ediyorum. Şimdi tekrardan üstüne ekmeklerden koymaya devam edelim. Aynı alta dizdiğimiz gibi ekmekleri tekrardan üzerine dizelim. Sosu fazla geliyor. Mutlaka bu şekilde kaşıkla fazla gelen soslarını üzerinden böyle kaşıkla sıyıralım. Soslayıp dizdiğimiz ekmeklerin üzerinden şu şekilde kaşığı bastıra bastıra düzleyelim. Böyle kabarık durmasın, tam kalıp alsın. Gördüğünüz gibi bastırdıkça çok güzel kalıp aldı. Mutlaka bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ekmeğiniz dilim değil ise normal ince ince bir tane bütün ekmeği dilimleyerek bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir de kişi sayınıza göre, tavanıza göre de uygun hazırlayabilirsiniz. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın en büyük gözünü en kısığı aldım. Kısık ateşte kontrollü bir şekilde böreğimizin altı kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Tavamıza uygun bir kapak kapatalım. Şu şekilde ara ara böyle gezdirelim. Sadece ortası pişip kenarları çiğ kalmasın. Şimdi altı kızarana kadar pişirelim. Kenarından baktım arkadaşlar. Şuradan çatalla kaldırıp bakalım. Çok güzel kızarmış. Şimdi üzerine bolca yağ sürüyorum. İsterseniz çevirdikten sonra tavanın tabanına da koyabilirsiniz. Yağını bolca sürdükten sonra şimdi böreğimi ters çeviriyorum.
Şöyle bir sallayalım. Yerine otursun. Çok güzel kızarmış arkadaşlar. Hatta dikkat etmesek neredeyse yanacakmış ama şükür ki kurtarmışız. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Diğer tarafını da bu şekilde pişirelim. Böreğimin diğer tarafı da kıpkırmızı pişti arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi servise geçiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Şöyle tavama temas ettirmeden büyük bir dilim alıp sizlere içinin lezzetini göstereceğim. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Şimdi böreğimden şöyle alayım arkadaşlar. Uf, çok sıcak gerçekten, hemen ocaktan aldım. Kaşarı falan soğumadan sizlere içini göstereyim dedim. O yüzden gördüğünüz gibi buhar çıkıyor. Şöyle de çatalla tek kelimeyle mükemmel bir börek oldu arkadaşlar. Deneyen arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük tarifim bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız bu gibi güzel tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.